Bakma sen bana, mutsuz değilim, mutlu da değilim. Yokluğunu aradığım şeyler de oluyor ara sıra, varlığını özlem duyduğum acılarım da. Hani asırlarca dimdik duran ağaçlar bir anda nasıl kurur ise işte öyleyim şimdilerde. Vasiyetini şiirlere yazmış bir adamım sadece. Güldüğüm de oluyor, konuştuğum da yalnız duvarlara. Her şeyden, herkesten yoruldum belki de. Hep tükenmekten değil, tükenirken nasıl olur da insan çoğalır diye gülüyorum ara sıra. Bir gün valizin var mı diye sordun ya, hayır dedim, bir sırt çantam var. Güldün bana, sığar mı o çantaya bunca hikaye? Omzumu çektim, bilmem ki dedim. Hani o gün nereye gidiyorduk böyle telaşlı? Daha sonra anladım ki gittiğim her yer seninle geliyor. Bak şimdilerde boy boy valizlerim var. Valizlere sığmayan hikayelerim. Ne gidecek hiçbir yerim, ne de benimle gelecek yerlerim yok. Çay demliyorum sabahları, çayın tadı yok. Balkonumda sigara dumanı ve kırmızı bir çiçek yığını. Ne sigarada duman yok, ne çiçekte koku, ne ağaçta meyve. Hepsi mi öldü yoksa ben mi öldüm bilen yok. Boş ver, işte alem ve bende elem çok. Alem yok, o dediğin elemi paylaşacak bir tek alem yok. Valizlerde hikayem, yollarda bizden eser yok.
Sanma bu sevdamız sence yaygara. Ne dertler bıraktım öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya öyle ıssız ki bura. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun.
Kızıl bahar mı yaz mı? Hangi kalem yazmış öf öf kalın yazımı? Dert ortağım olan garip sazımı çalamam diyorum. Öf öf sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Çalamam diyorum öf öf sen çal diyorsun, sen çal diyorsun.